Çünkü ben bunu konuşmak istiyorum. Özellikle Orta Doğu'daki gelişmeler bizim programımızda Türkiye'nin güvenliğini, refahını ve huzurunu ilgilendiren çok önemli gelişmeler. O yüzden ben e, e, bu konuyu konuşmak istiyorum ama son gelişmeleri de hemen izleyicilerimize biraz özetlemek istiyorum. Çok ilginç bir şey oldu. Suriye'de çatışmalar sürüyor. Önce onu söyleyelim. E, silahlı çatışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Her gün e, farklı kaynaklardan farklı sayılarda ölü ve yaralı sayısı bildiriliyor. Bence e, bu bölgedeki gelişmeleri etkileyecek iki önemli gelişme var. Bunlardan ilki İran'da yapılacak olan seçimler. İran'da iki yüz doksan yedi sandalyeli İran Meclisi için milletvekili seçimi yapılacak ve üç bin dört yüz altmış yedi aday yarışıyor İran'daki seçimlerde. Siyasi partiler olmadığı için İran'da genelde muhafazakar adaylar ya da reformcu adaylar ya da aradaki bağımsız adaylar diye bir ayrışma var. İran'daki seçimler bu anlamda çok önemli, sonuçları itibariyle çok önemli. Ama şu andaki var olan yapının, yönetim yapısının ve meclis aritmetiğinin çok da değişmeyeceği yönünde bir beklenti, bir sinyal var.
Evet.
Fakat daha önemli bir gelişme Suriye ile ilgili olduğu için özellikle onu getirdim. Suriye'de değişim olmadan istikrar olmaz. Suriye'de değişim olmadan istikrar olmaz. Bu açıklamanın sahibi Irak Başbakanı Nuri El Maliki. Ki Irak, e, Arap Ligi dahil olmak üzere bugüne kadar e, Suriye'ye yapılacak her türlü müdahaleye, dış müdahaleye karşıydı. İçerideki e, hareketlere de çok sıcak bakmıyordu. Esad yönetiminin yanında duruyordu.
Evet.
Hayır, bu sefer bir değişiklik oldu. Irak Başbakanı Maliki, e, Suriye'de değişim olmadan istikrar sağlanamaz. Tek çözüm uluslararası kamuoyu ve Arap gözetiminde yapılacak seçimlerde yatıyor diyerek bir anlamda Beşar Esad'ın karşısına geçer gibi oldu. Geçti demiyorum. Geçer gibi oldu. Bir alan değişikliği, bir manevra değişikliği söz konusu. Ee, buradan yola çıkalım. Suriye'deki gelişmeler, Irak Başbakanı'nın açıklamaları, İran Meclisi'nde seçimler nasıl görüyorsun?
Şimdi Suriye konusu pazar günü biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni tartışırken Suriye'de anayasa referandumu yapılıyordu. Canlı yayında da söyledim. Ee, iç meselelere fazla gömüldüğünüz zaman yanı başınızdaki önemli hadiseleri gözden kaçırıyorsunuz. Anayasa referandumunun anlamı neydi? Eğer bu anayasaya evet çıkarsa doksan gün içinde seçimlere gidilecek, çoklu, çok siyasi partili bir hayata dönülecek vesaire gibi bir beklenti. Katılım işte yüzde elli civarında oldu. Evet oyları yüzde seksen dokuz civarında oldu. Bir nevi bizdeki katılım daha yüksekti ama on iki Eylül Anayasası'nın oylanması gibiydi. Yani galiba toplum ne pahasına olursa olsun, evet seksen iki Anayasası'nın oylaması gibiydi.
bin dokuz yüz seksen ikideki
Ne pahasına olursa olsun değişimle ilgili bir sürece evet dedi. Ama bu anayasa referandumundan çıkan tablo bize birkaç şey söylüyor. Bir kere Suriye'deki iktidar dengesi muhaliflerin dünyaya yansıttığı kadar ya da o pencereden bize gösterildiği kadar zayıf değil. Bir kere bunu bir tespit edelim. Yani e, şimdi efendim seçimler hile yapıldı, sandıklar şöyle oldu, böyle oldu. kırk türlü şey söyleyebilirsiniz ama bütün sandıkları da yönetemezsiniz. Yani söz konusu değil. Demek ki Suriye'de tablo bizim bildiğimizden biraz daha farklı.
Dünyaya yansıtılandan farklı.
Evet. Senle geçen haftalarda konuştuk burada da e, özellikle ölü sayısı, çatışmalarla ilgili verilen bilgilerde de böyle tuhaf bilgiler, karartmalar vesaire var. Hani ben olabildiğince hem köşe yazılarımı çok Suriye yazısı yazdım, onlarca yazı yazdım. Hep böyle bir yerde durmaya çalıştım da bana şey diyorlar, ya ne soğukkanlı bir adamsın, bak bir sürü insan ölüyor, sen hiçbir şey söylemiyorsun. Şimdi eğer vicdanla ilgili bir şey söyleyeceksek ben de çok şey söyleyebilirim. Ama ben acaba tablo bize gerçekten gösterildiği gibi mi değil miydi anlamaya çalışıyorum. Benim böyle bir sorumluluğum gazeteci olarak olduğuna inanıyorum. E, Maliki'nin tavır değişikliği çok önemli. Bununla ilgili bir yazı yazmayı planlıyordum. Antrenman olsun <laughs> üzerine. Şimdi Nuri el Maliki tabii Şii bir Arap lider. İran'la yakınlığı da var ama e, İran'la yakınlığının sınırları var. Sonuçta bir Arap, Arap dünyasında da kendisine bir yer, bir prestiji de bulmak zorunda. Şu dakikaya kadar evet Arap Birliği'nin aldığı kararlarda Irak özellikle Maliki'nin itirazlarıyla hep dışarıda kaldı. Suriye'ye yönelik baskı kurulmasına itiraz etti vesaire. Fakat gelinen noktada herhalde bence Tahran'da, Bağdat'taki yönetimde şunu görmüş oldu. Yani Suriye'deki rejim eninde sonunda değişecek. Hiç olmazsa bu değişim bizim kontrolümüzde olabilsin. Ya da bu değişimle ilgili olacaklar konusunda bizim de sözümüz olsun. Maliki'nin çıkışını biraz buna dönük herhalde okumak gerekiyor. Ee, kolay olacak mı? Hayır. Yine söylüyorum, hep söyledim. Aylardır söylüyorum. Ee, doğrusu haklı da çıktım. Bu konuda da hiç tevazu göstermeyeceğim. Suriye meselesi Libya'ya, Tunus'a, Mısır'a benzeyen karakterde bir mesele değil. Ve dahası bizim ne yazık ki çok farkında olmadığımız kısmı Libya'daki, Mısır'daki, Tunus'taki hadiselerden karşılaştırılamayacak ölçüde de Türkiye'yi etkileme kapasitesine sahip. Nitekim eğer bu sorunu doğru yönetemezsek yeni bir Kürt sorunumuz, yeni bir, yeni bir Türkmen sorunumuz, yeni bir Sünni Arap sorunumuz, yeni bir Nusayri sorunumuz, hatta Allah göstermesin algıyı yönetemezsek yeni bir Alevi meselemiz ortaya çıkabilir. Bu kadar hassas, bu kadar kırılgan bir meseleden bahsediyoruz. Güzel bir benzetmedir. Hani derler ya, eviniz camdansa başkasının penceresine taş atmayın lütfen. Yani Türkiye'nin Suriye ile ilgili şu ana kadar çok dikkatsiz bir politika izlediğini düşünenlerden değilim. Mesela kamuoyuna yansıtılan işte o Suriye'deki ölümlere tepkiler vesairenin paralelinde soğukkanlı bir devlet politikasının devam ettiğini de düşünüyorum. Mesela Türkiye'nin üzerine uluslararası sistemin Suriye'ye müdahale konusunda çok abandığı dönemler oldu. Gerçekten çok ciddi baskı oldu bunlarla ilgili Türkiye'ye. Ama Türkiye bunlara çok aldırış etmedi. Hani bunu sadece bir hükümet başarısı falan olarak ifade etmiyorum. Ben bu tür meselelere hükümet, siyasi muhalefet bazlı olarak bakmaktan ziyade Türkiye olarak, Türkiye'nin devlet aklı olarak bakmayı tercih ediyorum. Ha, tam burada C H P ile ilgili bir şey söyleyeceğim.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bazı çıkışları oldu Suriye meselesinde vesaire. Tepkiler de aldı. E, bense bu meseleye yine soğukkanlı biçimde sadece şöyle bakıyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun Suriye ile ilgili söyleyecekleri veya yakın bir tarihte önümüze gelecek İran meselesinde söyleyecekleri acaba Türkiye'nin elini güçlendiren şeyler mi olacak yoksa zayıflatan unsurlar mı olacak? Şimdi deniliyor ki mesela AK Parti Suriye konusunda A tezini savunuyor. Mutlaka Sayın Kılıçdaroğlu da A desin. Hayır, bu Türkiye'nin elini güçlendirecek bir husus değil. Ben tam aksini söylüyorum. Diyorum ki eğer mesela uluslararası bir irade, bir akıl bizi kullanmak, Suriye'nin üzerine yöneltmek, İran konusunda bizi bir başka pozisyona sürüklemek istiyorsa işte tam burada Sayın Kılıçdaroğlu'nun siyasetten hükmettiği alanla ilgili kuvvetli bir biçimde çıkıp hayır kardeşim bu Türkiye'nin aleyhinedir diyebilmesi hem iktidarın hem toplamda Türkiye'nin elini rahatlatacaktır. Yani herkesi aynılaştırmak, herkesi aynı tezi savunmaya zorlamak hiç akıllıca bir iş değil. Şimdi gelelim sorduğun örneğe, İran konusuna. İran bu konuda çok enteresan bir örnektir. Şimdi biz Türkiye siyasetinde aktör çeşitliliği konusunda problem yaşıyoruz. Ee, İran sekiz yıl boyunca Muhammed Hatemi'nin gülümseyen yüzüyle dünyaya reform, liberal bilmem ne falan görüntüleri verdi. Öyle miydi gerçekten? Hayır. O İran'ın bir yüzüydü. Başka yüzleri var İran'ın. Bakın Türkiye ile ilgili politikalarına bakın. Dini liderden başka bir mesaj geliyor. Meclis başkanından başka bir mesaj geliyor. İran Cumhurbaşkanı'ndan başka bir mesaj geliyor. Sonra da toplamda deniliyor ki ya siz şunlara şunlara aldırış etmeyin. Bizde asıl Cumhurbaşkanlığı ve Dışişleri Bakanlığı'nın ne söylediği önemlidir. Ama bu arada ötekilerini de size söylemiş oluyorlar. Çünkü siyasi partiler yok ama aktör çeşitliliği var. Ya bu çok önemli bir avantajdır. Seçimler dengeleri çok değiştirmez gibi görünüyor. Ama İran seçimlerinin bir tek anlamı var şu dakika itibariyle. Ahmadinejad olmayacak yeni dönemde zaten.
Evet.
İran anayasası buna izin vermiyor. İran'ın e, İsrail ya da A B D'den gelebilecek muhtemel bir saldırıya karşı siyasi sistemini nasıl oluşturacağının mesajlarını bu parlamentoda göreceğiz. Belki çok daha sertlik yanlısı bir takım birkaç isim. Yani bütün parlamentonun yenilenmesi çok önemli değil. İran'da buna uygun isimler var. Gelecek veya belki de çok daha ılımlı, pazarlıkçı, müzakereci bir başka e, portre karşımıza çıkacak. Seçimleri bu gözle izleyeceğiz ama önce bir tablo çıksın ortaya derim ben.